Okay Karacan'la spor gündeminin tam zamanı.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan, MediaMarkt'ın katkılarıyla sizlere gündemi iletmeye başlıyorum. Beşiktaş Konyaspor'u yenseydi ligi ikinci bitirecek ve sekiz milyon lira fazla alacaktı havuzdan. sekiz milyon lira büyük gibi gözüküyor ama aslında çok da büyük bir para değil. Çünkü Suudi Arabistan yirmi milyar dolarla geliyor. Suudi Arabistan takımları büyük paralarla büyük transferler yaptılar. En son Benzema geldi. Messi Amerika ile Suudi Arabistan arasında gitti geldi ve David Beckham'ın Inter Miami'sini seçti. Amerika'da top oynayacak. Ronaldo Suudi Arabistan'da. Büyük yıldızlar Amerika ile Suudi Arabistan'a dağılıyorlar ya da Körfez'e dağılıyorlar diyelim. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın başarısı iki bin otuzda Suudi Arabistan'ı Dünya Kupası düzenlemek için harekete geçirmiş durumda. Suudi Arabistan Formula bire de büyük yatırım yapıyor. Suudi Arabistan aynı şekilde büyük yatırımlarından birini de futbola yapıyor. Gelecekte U E F A'nın da üyesi olmaya adaylar. Çünkü onlar artık takımlarını Avrupa Kupalarında oynatmak istiyorlar. Avrupa Kupalarında oynamak ne demektir? Avrupa Kupalarında oynamak şu demektir. Daha çok bilinirlik, daha çok gelir, daha da, daha fazla güç demektir. İşte o anlamda o sekiz milyon üzerinden bu rakamları kıyaslayınca çok büyük değil. Ama ve lakin şu var. Dün eğer Türk futbolu dibe vurmamış olsaydı bu maç ikincilik mücadelesi olarak stres dolu olacaktı. Çünkü ikinci olan Şampiyonlar Ligi'ne eleme turundan gidecek. Birinci zaten kafadan gitmiş olacaktı. Yani Galatasaray şampiyon oldu ama iki üç tur oynayıp ondan sonra Şampiyonlar Ligi'ne girebilir. Ya giremezse? E giremezse para gelmeyecek. Bir sonraki sene biraz daha geriye düşeceğiz. Yani Beşiktaş zaten üçüncü de olsa, ikinci de olsa Konferans Ligi'ne gidecekti. Üçüncü oldu. Üçüncü olunca ne oldu? Yine Konferans Ligi'ne gitti. E, e, sekiz milyon lira kaybı var. Çok da önemli değil. Ama önemli olan şu: Türk futbolu e, son birkaç yıl içerisinde e, şöyle anlatayım. Önce Şampiyonlar Ligi'ne direkt bir takımımız gidiyor. U E F A'ya kupa galibi gidiyor. İkinci Şampiyonlar Ligi önelemesine gidiyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci U E F A'ya gidiyor şeklinde gidiyorlar. Hayır, U E F A'ya bir takımımız gidecek. Ya Fenerbahçe ya Başakşehir. Başakşehir kupayı alırsa o gidiyor U E F A'ya. Almazsa şayet UEFA kupasına işte Fenerbahçe gidiyor. O zaman Beşiktaş Konferans Ligi'ne gidiyor. Bir sonrasındaki takım da yine Konferans Ligi'ne gidiyor. Adana Demirspor. Yani artık biz üçüncü ligdeyiz Avrupa futbolunda. Ee, Suudi Arabistan parayı bastırıp kendi takımlarını oraya alır ve büyük yıldızlarla da orada Avrupa şampiyonluğu kazanan takım olur. E, olur mu? O onların kıtası farklı diyebilirsiniz. Hayır, olur. Niye olmasın ki? Yani Avustralya çeşitli Avrupa organizasyonlarına katılmıyor mu? Katılıyor. E, İsrail katılıyor mu? Katılıyor. E, parayı koyduğunuz zaman siz de katılırsınız. Özetle Türk futbolu için aslında çok acayip bir gündü. Beşiktaş'ın iki sıfırdan üç üçe vermesi e, bir tarafa, tabii vefa duygusuyla ilgili de orada bir şey söylemek istiyorum. Atiba'ya biraz daha şanlı şöhretli bir veda yapılabilirdi. Yapılmadı. Sağlık olsun. Yani Beşiktaş biraz daha vizyoner bakmak zorunda. Bakamadığınız zaman geçmiş olsun. Yani olmuyorsa olmuyordur. Yapamıyorsunuz. Maç öncesinde değil mi? O bir on beş dakika tribünleri dolaşsa orada çiçek mi çek verdiler, bir şeyler oldu ama yeterli değil. İşte videolar oynatılsa, şu olsa bu olsa daha iyi olmaz mı? Olur. Daha fazlası yapılır mı? Yapılır. Özel bir maç düzenlenir mi? Düzenlenir. Maç sonrası izleyici de zaten üç üçün verdiği sıkıntıyla çekildi gitti. Geride kalanlar alkışladılar. Kerhan alkışladılar. E, dolayısıyla böyle on yılını vermiş bir futbolcuya yapılan E, doğru değildi. Futbolun kalitesi, futbolun marka değeri biraz da böyle hareketlerle çıkıyor. Bu tip şeyleri Türkiye'de Futbol Federasyonu, Kulüpler Birliği kovalamalı, değer kazandırmalı, haber haline getirmeli. Olmayınca olmuyor. Çok yakında Suudi Arabistan takımları Avrupa'da Şampiyonlar Liglerinde yarı finaller, finaller oynarken evden çekirdekte izleme ihtimalimiz çok yüksek. Ben Okay Karacan, Podcast Dinle'de Media Markt'ın katkılarıyla kısaca gündemden bahsettim sizlere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalınız.
Elektronik alışverişin uzmanı MediaMarkt, Okay Karacan'la spor gündemini sundu.